Kuzey yine valizini almış, parka gidiyor. İçine neler koyduk? Hot Wheels'ları koyduk değil mi oğlum? Şimdi gidelim Hot Wheels'larımızla.
Ben koymadım. Annem koymuş.
Evet, bu sefer ben sana sürpriz hazırladım. İçinde hangi arabaların var bilmiyorsun.
Anne, anne,
Şimdi bakacağız parkta. Bir valiz arabayla yine parka gidiyoruz. Parkta eğleneceğiz. Arabalarımızı kaydıracağız. Değil mi Kuzey? Bir açalım bakalım içinde neler var. Hangi arabalar var? Bir görelim. Sana sürpriz yaptım bu sefer. Aç bakalım neler doldurmuşum. Hep Kuzey dolduruyordu. Bu sefer ben doldurdum.
anne bana sürpriz yapmış.
Sürpriz.
Ben uyurken yapmıştı galiba.
<laughs> Kesin. Sen uyurken valizini Hot Wheels'larla doldurdum. Ama bak bunu da bilmiyorsun. Sen o Hot Wheels'larını tırınla taşı diye tırını da aldım. Hepsini birlikte kaydırmak ister misin tırına doldurup?
Evet.
İster misin? Sen Spider-Man mi oldun? Bakayım, kombinine bakayım, uzaklaş şöyle. Oo, her şey Spider-Man. İçindekine bakayım. Oo, seni küçük Spider-Man seni. Şapkan da Spider-Man. Bütün Hot Wheels'lar burada. Hadi çıkartalım onları, olur mu? Nereye dolduracağız buraya? O sığar mı ki bakayım? Bence o sığmayacak tekerleklerinden. Şuraya sığabilir, bir dene. Ha, onlar sığmaz. Onlar büyük kamyonlar. Sen Hot, o kamyon olmayan Hot Wheels'larını koy. Bakayım o. Aa, şunları koyabilir misin şuraya? Şuraya koyabilir misin bakalım? Ha, tozlanmış. Dur silelim şöyle biraz. Heh. Onlar sığmaz ama şuraya koyabilirsin. Onları görelim. Başka var mı? Kamyonun. Başka kamyonun var mı oğlum? Hadi şimdi öbür Hot Wheels'larını diz tırına. Oo, bu da King'miş. Kral tırmış bu da. Bakalım Hot Wheels'lara. Hadi al da diz. Getir Hot Wheels'larını. Koy, koy tırına. Tırına binip Hot Wheels'lar kayacaklar. Eyvah. Acaba hepsi devrilecek mi? Dağılacak mı Kuzey? Ne diyorsun?
Ben öyle bir şey demem.
Demez misin? Olmaz mı bir şey?
Olmaz.
Bence o sığmadı. Bak o çok büyük kaldı.
Yok, sığdı.
Kapağı kapanmayacak gibi. Aa, öbür tarafa mı koysak Kuzey?
Ben
Bu kapak tamamen kapanmıyor. Dur. Çevirelim. Dur anneciğim. Bunu çevirelim. Bu kapağımız bozuldu ya.
Şimdi şu taraf daha iyi kapanıyor. Hı.
Anne şu tarafı ben de almıyorum.
Şunu alalım, şu kapağı. Kapanmayacak çünkü. Almayalım mı? Tamam.
Almıyorum.
Kapanmayacak ama kaykayda düşecekler. Hadi şimdi dizebilirsin.
Evet bozuk. Bence bunu alalım.
Evet, bu kapağımız bozuk.
Burası çıkar, burası ver.
Evet. Şimdi bunu buradan alalım. Durun. Bunu, bu tırı tamirciye götüreceğiz. Tamir olacak. Çıkmıyor ki kapak oğlum. Çıkartamıyorum. Tut bakalım tırını şöyle. Aa, niye çıkmıyor ya?
Çıkartmıyor.
Çıkartmayalım, tamam. Hadi dizelim biz Hot Wheels'larımızı. Hadi sen diz görelim. Bu tır ama ben hiç göremiyorum sen burada oturunca. Evet. Bu tır birazdan dolup şu kaykaydan kayacak. Bakalım neler olacak. Hepsi bir yana dağılacaklar mı? Şu kamyonlarımız sığmadı. Bu Hot Wheels'lar. Bence o da sığmayacak Kuzey bak.
Ben, bence bu sığdı.
Tekerleği dışarıda kalıyor. Kapanmayacak. Bir getirsene şu şeyi.
Ne?
Valizini. Ben de seçmek istiyorum. Ben de bir seçeyim bakayım. Ben de bir Hot Wheels seçeyim şuradan.
Ben neyi seçtim bakın?
Bakalım. Hmm, güzel.
Doldu.
Doldu mu? O kadarcık mı? Ama bak o kapanmayacak. Şu maviden ve turuncudan dolayı. Bir dene bakalım kapanıyor mu? Aa, kapandı Kuzey. Bu Hot Wheels'lar sonra mı? Sonra kayacaklar bunlar. Sonra kaydıralım. Gidiyor musun? Eyvah, bakalım ne olacak. Hepsi dağılacak mı Kuzey, göreceğiz. Çok heyecanlıyız. Hii, koca tır kaykaya gidiyor. Bir göreyim, bir göreyim tırını. Dolu tırını bir göreyim. Eyvah. Tır dolmuş. Hot Wheels'larla dolmuş ve kaykaya gidiyor. Sen de arkasından kay, tamam mı? <laughs> Bakalım dur. Dur ben karşıya geçiyorum, bekle.
Ben
Kuzey ben korkuyorum. Aa, ne çabuk geldi. Kuzey hiçbirisi dağılmadı. Çok güzel, aferin. <laughs> Sen de geldin. Bakayım bakayım hepsi duruyor mu? Tebrik ediyoruz. Tırın kapağı hiç açılmamış.
<laughs>
Huu, bakayım bakayım. Hepsi duruyor. Aferin tır sana. Hadi öbür kırmızı kaykaydan kayacak şimdi.
Hangi?
Şu kırmızı kaykaydan kaydıracağız. Hadi yürü.
Hangisi? Küçük mü?
He?
Küçüğünden mi?
Hayır hayır, şu kırmızıdan bak. Şu dönenden gel.
Ha, bundan mı?
Gel gel buradan geçelim, evet. Ay burada da iş yapıyorlar. Çok ses. Tır hazır mısın? Tır gidiyor.
Merdivenleri çıkacak. Ah, <laughs> Kuzey pantolonu kirlenmiş kaykaydan. Toz olmuş anneciğim. Dur ben temizleyeyim. Tamam. Şimdi bakacağız. Bu tır şimdi dağılacak mı? Kapaklarını açıp bütün Hot Wheels'lar yere dökülecek mi? Sence Kuzey?
Güzel.
Dökülmez mi? Dur bekle. Eyvah geliyor. Ah! Kuzey bu tırın çok güçlüymüş anneciğim. Hiç kapağı açılmıyor. Bakalım bakalım ne olmuş arabalara. Kuzey bir tanesi ters dönmüş. Aa, iki tanesi ters dönmüş. Ama yıkılmadılar.
Evet.
Aferin tır sana. Şimdi gitsin. Aa, tekerleği yok.
Aha.
Aa, tekerleği yok bu tırın. Tüh, tekerleği kopmuş. Neyse önemli değil. Çok güçlü bir tır olduğu için sürülüyor.
Evet. Evet.
Kaykaydan kayarken tekerlek gitti galiba.
Hayır.
Daha önceden mi çıktı?
Aha.
Ha, tamam. Hadi gidelim şimdi öbür Hot Wheels'ları koyacağız. Yenilerini koyalım. Aa, üstün nasıl toz. Bugün bu sabah bu kaykaylardan kimse kaymamış. Evet, yenileri gelsin Kuzey şimdi. Bunları da tek başına... Ah, devrildiler. Dur. Onları ne yapalım biliyor musun? Getir. Ha, diz oraya. Şimdi bir tane ben koyabilir miyim?
Koy.
Şunu istiyorum ben koymak. Ben bu Hot Wheels'ı çok seviyorum. Bir de moru istiyorum.
İstediğinizi koy.
Şimdi bakalım benim arabalarım, koyduğum arabalar açılıp yıkılacaklar mı Kuzey? Şunu da koyayım. Şu pembeyi de koyayım. Bu sığdı mı? Aa, sığdı. Şu Hot Wheels'a da koyalım. Şu Hot Wheels'a da koyalım. Şuraya. Kuzey çok doldurduk bu sefer. Bakayım. Bir bakayım bakayım şöyle. Oo, tır bütün Hot Wheels'ları aldı. Ah, kapağı açıldı da aşağıdan. Aşağıdan açıldı, dur. Hepsi dökülür. Sen tut tırını. Dur, kapatalım şurayı. Dur, kapağı açıldı. Yoksa hepsi yıkılır. Şimdi bakalım benim koyduğum Hot Wheels'lar dağılacak mı kaykaydan? Hangisinden deniyorsun? Bu sefer maviden. Kuzey yine üstün çok kirlenmiş. Dur. Dur anneciğim. Hı, toz olmuş. Hadi geç. Bu sefer maviden kayacaklar. Bakalım benim koyduğum Hot Wheels'lar yıkılacaklar mı? Geliyorum. Gidiyor mu? Tır, seni bekliyoruz. Lütfen dağılma. Eyvah. Ah! Kuzey gerçekten bu tırın çok güçlü. Hadi sen de gel. Seni bekliyoruz. Tersten mi? <laughs> Hadi kay. Hoppala. Ay çok ses var. Hadi al bakalım.
Bir bakalım bir bakalım ne olmuşlar, ters dönmüşler mi? Ben de göreyim. Göreyim bakayım. Aa, bir tanesi ters dönmüş Kuzey. Aa, iki tanesi ters dönmüş. Ama kapağı açılmadı ve dağılmadılar. Harika bir tırmış bu. Bayıldım. Gel bakalım şimdi gidiyoruz. Aa, kırıldı mı? Tüh. Parçasını bulamayız anneciğim. Fırlamıştır. Ama yine de çok güçlü. Değil mi? Önemli değil. Bir şey olmaz anneciğim, arama parçasını. Oradan parçası. Aa, tırımızın parçası. E, çok yükseklerden kayıyor ya. Bir şey olmaz anneciğim. Ay, gerçekten üstün berbat oldu. Hadi önemli değil. Gel bakalım. Hadi. <laughs> Onu yapıştırmaya çalışma şimdi. İçine mi düştü? Bir şey olmaz. Tamir ederiz evde. Şimdi ne yapıyoruz Kuzey? Şu kamyon Hot Wheels'larını da kaydıralım. Onlar hiç kayamadılar.
Hayır.
Neden?
Bir tane
Ha, bir tane daha mı? Oradan kamyonlarını kaydıralım işte.
ben bunu.
Tamam, bekle bir dakika beni. Kamyonlarını da alayım. Şu kamyonlar Hot Wheels'larda kayamadılar. Bunları da kaydıralım. Bekle, bekle, bekle. Ben de geleceğim. Hazır mısın? O yükseklerden bir şey olmadıysa buradan da bir şey olmaz. Kaysın. Bir, iki, üç. Hoppala. <laughs> Çok güzel. Çok güçlü bir tır. Şimdi şunları da koyalım. Ay, bunlar hiç durmak istemiyorlar. Bekle, durmuyorlar, bekle. Tek tek gönder. Bekle bir dakika. Bakalım tırı geçecekler mi? Huu. Çok güzel kaydılar. Kuzey sen de mi? Eyvah, her yerin toz oldu. <laughs> Hadi arabalarımızı toplayalım. Bir daha bakayım şu tıra ne oldu içindeki Hot Wheels'lar. Şu açacağım Kuzey ben bunu bakayım. Hangileri ters dönmüş. İçindekiler ters dönmüş ama kapağı açılmamış. Bu tırın kapağı da çok iyiymiş Kuzey. Tekerleği kopmuş ama.
Çocuklar bir bekleyin.
Ha, bekliyoruz. Ne yapacaksın?
Bunları o kadar
Küçükten mi kaydıracaksın? Hadi bekliyoruz seni. Kaydır bakalım. Küçük Hot Wheels'larımız gelsin. Onlar da bir kaysınlar değil mi Kuzey?
O sırada alacağım.
Tamam, tırı alma bence. Onları kaydır. Sonra biz oynamaya devam edeceğiz anneciğim. Hoppa! Aa, Hot Wheels yağmuru. Sen de gel. <laughs> Hadi arkadaşlara da hoşça kal diyelim. Biz oynamaya devam edeceğiz arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı da beğenirseniz çok seviniriz.
Hı? Evet.
Hoşça kalın.
Bye bye.